Hey! Merhaba Pamuk Prenses. Nasılsın? Merhaba Aurora. Bugün ormandan Yeşil Tepeler Prensi geçecekmiş. Sen de mi o yüzden buradasın? Evet canım. Ben de prensi görmeye geldim. Şuraya bak. Ariel'le Rapunzel de geliyor. Merhaba kızlar. Nasılsınız? Bakıyorum herkes toplanmış. Siz de prensi görmeye mi geldiniz? Evet canım. Prensle tanışmak için buradayız. Kim olduğunu merak ettik. Aa, şuraya bakın. Minyon da geliyor. Onun ne işi var ki? Prensle tanışmaya gelmiyor herhalde. Merhaba kızlar. Nasılsınız? Siz de burada prensi mi bekliyorsunuz? Ben de onu görmeye geldim. Minyon canım, sen tanışamayabilirsin ama. Ama neden öyle söyledin Pamuk? Ben niye prensle tanışamayacakmışım ki? Minyoncum, sen prensese benzemiyorsun ki. Neden ki? En güzel giysilerimi giyindim. Başıma çiçek bile taktım. Çok özendiğine eminim canım ama ne saçların ne de giysilerin bir prenses gibi değil. Bizden çok farklısın. Eğer prens seninle tanışmazsa sakın çok üzülme, olur mu? Yani sizlerden farklıyım diye prens benimle tanışmak istemez mi demek istiyorsun? Ona bakarsan Rapunzel'in saçları da çok uzun. Belki prens çok uzun saç sevmiyordur. Hiç belli olmaz. Minyon, sen neden benim saçlarıma laf ettin şimdi? Kusura bakma ama Ariel'e katılıyorum. Bir prenses gibi gözükmüyorsun. Bence bize daha çok benzemeye çalışmalısın. Merhaba bayanlar. Buradan koşarak kaçan birini gördünüz mü? Ormanda bir suçluyu takip ediyordum ama birden gözden kayboldu. Hoş geldiniz Sayın Prens. Sizinle tanışmak bizler için bir şereftir. Prens mi? Benim adım Batman. Ben suçlularla savaşırım. Onlardan bir tanesi elimden kaçtı ama sanırım sizler de görmediniz. Merhaba Batman Prens. Sizinle tanıştığıma çok sevindim. Arkadaşlar yapamazsın dediler ama eminim sizin gibi kibar biri benimle tanışacaktır, değil mi? <laughs> Minyon, lütfen izin verir misin? Bırak önce bizler tanışalım. Ben Rapunzel. Ah, hayvanın Pascal da sizi çok sevmişe benziyor. Bakın burada neler olduğunu gerçekten anlamıyorum. Bu tanışma işiyle benim bir ilgim yok. Ben sadece birini kovalıyordum. Hanımefendi, lütfen bu hayvanı alabilir misiniz? Olamaz. Minyon ve Pascal prensi çok kızdırdılar. Aa hayatım, zaten o da bir prens değilmiş galiba. Çok kalabalık olduk. Her şey iyice karıştı. Sizlerle konuşmak güzeldi ama benim hiç zamanım yok. Hemen yola koyulmalıyım. Hoşça kalın.
Minyon, ne yaptın sen? Gerçek bir prenses gibi konuşamadığın için Batman kaçıp gitti. Lütfen prens geldiğinde de böyle yapma. Bizlerin konuşmasına izin ver. Evet Minyoncum, darılma ama prens geldiğinde önce bir prensesle konuşması daha iyi olur canım. Ama bu haksızlık. Size benzemiyorum diye benim konuşmamı istemiyorsunuz. Oysa ben de çok zeki ve iyi kalpli biriyim. Hayatım, yanlış anlıyorsun. Biz sana zeki değilsin demedik ki. Sadece bir prensese benzemediğini söyledik. Yani senin iyiliğin için. Prens seninle konuşmazsa üzülme diye.
Merhaba sevgili hanımlar. Ben Yeşil Tepeler Prensiyim. Sizleri görmek çok güzel.
Bakın bakın, prens geldi. Aa, şuraya bakın. Minyon'la konuşacak galiba. Ona doğru gidiyor.
Merhabalar. Uzaktan sizi görür görmez yanınıza gelip tanışmak istedim. Gerçekten de çok güzelsiniz.
Çok teşekkürler Sayın Prens. Gerçekten de çok sevindim.
İçimden bir ses birbirimize çok benzediğimizi söylüyor. Size ülkemi, Yeşil Tepeleri göstermek isterim. Benimle gelir misiniz?
Çok mutlu olurum Sayın Prens. Ülkenizi yakından tanımayı ben de çok isterim. Minyon bizden farklı görünüyor diye onun prenses olamayacağını düşündük. Şu an böyle düşündüğüm için çok utanıyorum. Evet, biz neler düşündük ama prens bizim yüzümüze bile bakmadı. Görür görmez Minyon'u beğendi. Bu kadar kendini beğenmiş olmamız büyük bir hataydı. Haklısın Pamuk. Böylece kimseyi dış görünüşüne göre değerlendirmemek gerektiğini anlamış olduk.